yirmi ikinci Uluslararası Fethiye Ölüdeniz Hava Oyunları Festivali düzenlenen görkemli törenle açıldı. Ölüdeniz Hava Oyunları Festivali renkli görüntülere ev sahipliği yapıyor. Fethiye Kaymakamlığı, Fethiye Belediyesi, Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası, Türk Hava Kurumu ve Kültür Turizm Bakanlığı işbirliğinde gerçekleştirilen Uluslararası Fethiye Ölüdeniz Hava Oyunları Festivali Belcekız Plajı'nda düzenlenen törenle açıldı. Bu sene yirmi ikincisi düzenlenen Fethiye Ölüdeniz Hava Oyunları Festivali törenle açıldı. Düzenlenen görkemli törene ilgi yoğun olurken renkli görüntüler F R T T V kameralarından kaçmadı.
Havacılık etkinliği olan Air Games yirmi iki yıldır dünyada birçok ülkede artık sporcuların Ekim ayının üçüncü haftası ziyaret etmek istedikleri dünyanın en güzel hava sahalarından bir tanesi olan Ölüdeniz'in marka değeri olan havacılık organizasyonudur. Tabii ki bu organizasyonun hayata gelmesi için e, özellikle Fethiye Belediyesi'nin büyük emekleri, Fethiye Ticaret Odası'nın büyük destekleri ve Fethiye'yi seven sivil toplum kuruluş örgütlerinin çok ciddi çalışmaları vardır. Biz sporu seven sporcular elimizdeki bilgi birikimi ve çevremizle bu bölgeyi daha da ileriye götürecek tanıtım ve e, amaçladığımız Atatürk'ün işaret ettiği istikbal göklerdedir nosyonuna uygun olan tüm enerjimizle elimizden gelen desteği vermekle yükümlülüğümüzü yerine getiriyoruz.
Fethiye Ölüdeniz Hava Oyunları Festivali uluslararası çapta ülkemizin dünyadaki ikinci o büyük organizasyonu. Ülkemizin de yirmi iki yıldır aralıksız bir şekilde yapılan tek festivali. Sadece iki bin yirmi yılında maalesef pandemiden dolayı ara vermek zorunda kalmıştık. Ama pandemiden sonra biz buradaki bütün paydaşlarımızla, biraz önce arkadaşlarım sizlere anlattı, kaymakamlığımız başta olmak üzere özellikle ticaret odamızın e, birlikte yürüttüğümüz projelerle birlikte ve festivallerde ve fuarlarda birbirimize olan bu destekle birlikte bugünlere kadar geldik. Ve bu üç buçuk yılında sadece pandemi sürecinde ertelediğimiz bir takım etkinlikler hariç Ticaret Odası Başkanımızla birlikte katılmış olduğumuz birçok fuarlarda bölgemizi tanıtabilmek adına güzel çalışmalar yaptık. Ve bunların da gerçekten karşılıklarını aldık. İki defa katılmış olduğumuz EMITT Fuarı'nda en iyi tanıtım ve destinasyon ödülünü Fethiye Belediyesi'ne layık gördüler.
Bugün sizler de görüyorsunuz, biz EMITT Fuarı'nda biraz önce burada altı yedi tane ulusal kanal burada. Onlara demeç verirken daha önce EMITT Fuarı'nda onlarla da beraberdik. iki bin yirmi iki yılında bir turizm rekorunu, turizm buraya gelecek olan sayının ve gelirdeki artışta bir rekor kıracağımızı oradaki ulusal kanallara da ifade etmiştim. O zamanlar pandemiden sonra insanlar bunu pek inandırıcı görmemişti. Ama bugün görüyoruz ki şu an itibariyle aldığımız verilerde bir Ocak iki bin yirmi iki otuz Eylül iki bin yirmi iki arasında Fethiye'mize bir milyon iki yüz bin turist gelmiş. Şu an biraz önceki basın mensuplarıyla beraber olduğumuz otelde yüzde yüz doluluk oranı var arkadaşlar. Ve bu Kasım'ın on beşine kadar da devam edecek. Fethiye rekorlar kırmaya devam edecek. Bizler hiç şımarmadan iki bin yirmi üçün hazırlıklarını da şimdiden yaparaktan ama ülke içindeki ama yurt dışındaki birçok festivaldeki yerlerimizi hep beraber alacağız. Buradaki turizm paydaşlarımızla birlikte ve S T K'larımızla birlikte, Sayın Kaymakamımızla birlikte gittiğimiz her yerde Fethiye'mizin tanıtımını yapmaya devam edeceğiz. Allah bizlere gerçekten özenle yaratıp bizlere sunduğu bu güzel coğrafyayı en güzel şekilde tanıtıp turizm pastasından gerekli katkıyı, payı almaya devam edeceğiz. Fethiye'mizde sekiz ay olan turizm sezonunu on iki aya yayabilmek adına da bu çalışmaları daha öncesinden başlamıştık ama pandemiden dolayı ara vermek zorunda kalmıştık. Mutlaka ve mutlaka kültürle ilgili buradaki bu turizme önem veren, kültür turizmine önem veren Güney Kore gibi, Japonya gibi, Çin gibi ülkelerle bağlantılar kurup o kültür turizmine gelecek olan o turistleri mutlaka buraya çekmemiz lazım. O ülkelerde tanıtım atağına geçmemiz lazım. Daha önce sizler de biliyorsunuz bir Çin Survivor'ı çekilmişti burada. Kışın bütün Fethiye sokaklarında Çinliler mevcuttu. Ama pandemiden sonra onları bu sokaklarda göremiyoruz. Pandemi bitti artık. Bundan sonra tekrar onları buraya çekebilmek adına da hep beraber bir tanıtım atağına geçeceğiz. Zaten Kültür ve Turizm Bakanlığımız bununla ilgili bir çalışma yapıyor. Biz de yerel yönetimler olarak üzerimize düşeni yaparaktan bu bölgede bir çalışma yapmak lazım. Sizler on beş yirmi gün önce görüyorsunuz hep beraber değerli kaymakamımızın da öncülüğünde Termessos Antik Tiyatrosu'nun açılışını hep beraber gerçekleştirdik. Bu bir başlangıçtır. Akabinde iki yıldır Kültür ve Turizm Bakanlığı ve belediyemizin de işbirliğiyle kalede bir restorasyon, kazı çalışmaları devam ediyor.
Bunların kültür rotalarıyla birleştirdikten sonra Likya yolunda aktif hale getirdiğimiz takdirde Fethiye'deki turizmi on ikiye yaymamamız için hiçbir sebep yok. Onun için hep beraber buradaki bütün paydaşlarımızla birlikte hep beraber çalışmamız lazım. Bu güzel coğrafyaya güzel hizmetler yapabilmek adına, bu güzel coğrafyaya güzel hizmetler yapabilmek adına herkes siyasi kimliğini bir kenara bırakıp bu güzel memlekete gerçekten bütün gücümüzle destek vermemiz lazım. Bizler turizmin var olabilmesi adına bir takım riskli yatırımlara girdik. Seçimlerden önce de buradaki vatandaşlarımıza vermiş olduğumuz sözleri bir bir yerine getirdik. Yine bu bölgede sizler de biliyorsunuz, dönemimizin milletvekili Sayın Hasan Özer'in de destekleriyle Muğla Büyükşehir Belediyesi ve buradaki bakanlığımızın da desteğiyle iki bin metreküplük arıtma tesisini on bin metreküpe çıkaraktan hep beraber hizmete açtık. Yine Belcekız bölgesindeki otellerin su problemlerini tamamen çözerek buranın hizmetini aldık. Ovacık Hisarönü ile ilgili ciddi altyapı yatırımlarına girdik ve bunun da sonucuna geldik. Ekim yirmi itibariyle parsel bacalarının bağlanmasına devam edecekler. Ve bölgemizde güncellenen kur politikasıyla şu an itibariyle sadece Ölüdeniz ve Ovacık Hisarönü bölgesine yapılan yatırım iki yüz elli iki milyon lira arkadaşlar. Baktığınızda Fethiye bölgesiyle birlikte kırk bir mahalleye yapılan Fethiye Belediyesi'nin yapmış olduğu yatırım güncel kur politikalarına göre dört yüz elli milyon, Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmet dört yüz milyon, Aydem'in de yapmış olduğu hizmet şu an itibariyle yüz doksan milyon değerinde. Totalde üç buçuk yılda Fethiye'mize şu an itibariyle bir milyar kırk milyonluk yatırım yapıldı. Kalan bir buçuk yılda da iki yüz elli milyonluk yatırım hedefliyoruz. O bize bazen kırgın olan muhtarlarımızın da yüzlerini güldüreceğiz inşallah. bir milyar üç yüz milyon gibi büyük bir yatırım ve Cumhuriyet tarihinin en büyük yatırımlarını Fethiye'mize getireceğiz. Bu süreçler sancılı süreçler, zorlu süreçler, altyapı ile ilgili süreçler. Her ne olursa olsun bizler bedel ödemeye hazırız. Bu şehrimizin geleceğini, Fethiye'mizin geleceğini hazırlamak adına her şeyi yapacağız.
Ve yapmaya da devam ediyoruz. Hep beraber görüyorsunuz. Bu süreçte sosyal medyadan bazen siyasi grupların bizler üzerindeki nasıl baskı kurmaya çalıştıklarını sizler gördünüz. Ama bizler için fark etmez. Biz memleketimiz için, bölgemiz için, bölgemizin insanları için çalışmaya devam ediyoruz. Devam edeceğiz. Bu süreçte bizi izlemeye devam edin diyoruz. Hava Oyunları Festivalimiz Fethiye'mize hayırlı ve uğurlu olsun. Umarım kazasız ve belasız geçer. Ben bugün ayrılmak zorundayım aranızdan çünkü bir görevim icabı şehir dışına çıkacağım. Dört gün boyunca burada çok güzel aktiviteler olacak, akrobasi gösterileri olacak. Akşam burada farklı aktivitelerle sizlerle karşı karşıya gelecek arkadaşlarımız. Ben tekrardan bu dört gün boyunca sizlere iyi eğlenceler diliyorum. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında hepinizi tekrardan bu güzel coğrafyaya, Fethiye'mize davet ediyorum. Tekrar katılımlarınızdan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim.
Bu yana yapılan belediyemiz öncülüğünde odamızın da katkılarıyla yirmi ikincisi düzenlenen Uluslararası Ölüdeniz Hava Oyunları Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz efendim. <coughs> Festivalimizin bölgemiz için hayırlı olmasını diliyor. Odamız adına tüm katılımcılara ve e, Fethiye sevdalılarına selamlarımı iletiyorum. Yurt dışından ve yurt içinden festivalimize katılan değerli sporcularımız ile bize destek veren yirmi iki yıldan bu yana bölgemizin tanıtımına ve turizmin gelişmesine katkı sunan herkese tekrar teşekkür ediyorum. Ölüdeniz Hava Oyunları Festivali hiç kuşkusuz ki bölgemizin uluslararası alanda tanıtılmasında, Fethiye'nin marka değerinin artmasında önemli bir rol oynamaktadır. Hava oyunları kapsamında yapılan sporlar ve etkinlikler bölgemizin alternatif turizmdeki potansiyelini de ortaya koyuyor. Bu yıl on dokuz ve yirmi üç Ekim iki bin yirmi iki tarihleri arasında gerçekleştirilecek olan festivale e, geçen yıl altmış ülkeden iki binin üzerindeki katılımcı katılım sağlamış. Bu yılda festivalimiz binlerce sporcunun buluşma noktası olacak inşallah. Fakat yirmi iki yıldan beri yapılan bu kadar köklü ve geniş katılımlı festivalimizi engelleme girişimlerine şahit olduk bu sene arkadaşlar. Özellikle aynı tarihlerde farklı organizasyonlara denk getirildi. Bilinçli olarak Ölüdeniz Hava Oyunları'nın bu yıl yapılmaması gündeme geldi. Bunu kabul etmemiz tabii ki mümkün değildi.
Odamız TÜRSAB, Fethiye Belediyesi girişimlerimizle, Kaymakam Bey'imin de katkılarıyla yirmi ikinci Ölüdeniz Hava Oyunları Festivali'ni tekrar gerçekleştirdik. Destek veren ve katılım sağlayan herkesi, herkese teşekkür ediyorum. Bu festivalin üç önemli noktası var. Ölüdeniz, Babadağ ve Belceğiz plajı. Ülkemizin tanıtım yüzü olan Ölüdeniz ve Belceğiz plajı tatil merkezi olmasının dışında yamaç paraşütü sporuyla farklı bir noktaya taşındı. Babadağ ise dünyadaki sayılı yamaç paraşütü kalkış noktalarından biri olarak her geçen gün daha da değerini arttırıyor. Babadağ'dan yılda büyük bölümünde uçulabilmesi ve Ölüdeniz manzarası bölgemizin yamaç paraşütü açısından çok eşsiz kılıyor. Odamızın bölgemize değer katan projesi Babadağ teleferik yamaç paraşütüne ilgiyi çok çok arttırmış durumda. Bu eşsiz değeri bölgemize kazandırılmasında emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Amacımız Babadağ ve Ölüdeniz'i dünyanın bir numaralı hava sporları merkezi haline getirmekti. Biz başlangıçta da bunun için başlamıştık. Böylece bölgemizin ve ülkemizin turizm gelirinin artmasına da büyük katkı sağlayacağına inanıyoruz. Babadağ'dan Ölüdeniz manzarası eşliğinde Belceğiz'e yamaç paraşütte inen kişi sayısı her geçen gün artıyor. Ee, bu sene Babadağ'dan on sekiz Ekim iki bin yirmi iki tarihi itibariyle <coughs> yüz yedi bin üç yüz otuz bir tandem, elli dört bin dokuz yüz single, dokuz yüz seksen iki single olmak üzere toplamda yüz altmış iki bin üç yüz on üç kişi uçmuş. iki bin yirmi bir yılında yüz altmış yedi bin uçuşla tüm zamanların rekoru kırılmıştı. Görünen o ki Babadağ bu yıl yeni bir rekor daha kıracak gibi gözüküyor arkadaşlar. Bölgemize gelen turist sayısının artması, Babadağ teleferikle çıkışların ve yamaç paraşütünde uçuş sayılarının artmasıyla elde edilen gelirin bölgemizde kalması odamızın en önemli çalışmaları ve hedefi. Babadağ'dan elde edilen gelirlerden bölgemizin hak ettiği payı alması için mücadelemiz her zaman devam edecek. Bu konudaki haklı mücadelemizi görerek odamız seçimlerinde bizi oylarıyla takdir eden ve tam yetki veren tüm üyelerimize ve Fethiye halkımıza şükranlarımı sunuyorum.
<coughs> Değerli katılımcı arkadaşlarım, e, yamaç paraşütünde marka olmak kadar yamaç paraşütünün güvenle yapılabilmesi de çok önemli. Bu amaçla odamızın yürüttüğü çalışmalar sonucunda yamaç paraşütü pilotluğu meslek olarak kabul edildi. Bundan sonraki aşamada tandem yamaç paraşütünün işin, işinin ehli pilotlar tarafından yapılması için iştirakimiz olan Fethiye Güç Birliği şirketinin belgelendirme merkezi olmasına ilişkin çalışmalarımız devam ediyor. Hedefimiz Fethiye Hava Sporlarını daha güvenli hale getirmek. Bunun için mücadele ettik. İnşallah bu sene sonuçlandıracağız. Festivalin devam edeceği beş gün boyunca Babadağ'ımızın ve bütünleşen yamaç paraşütünün yanı sıra akrobasi gösterileri, Türk Hava Kurumu'nun sıcak balon uçuşları, akşam saatlerinde de konserler düzenlenecek. Özellikle sezon sonunda bu tür organizasyonların yapılması, e, turizm sezonunun biraz daha uzatılması, işletmecilerimizin biraz daha para kazanması anlamında oluyor.
Çok güzel rüzgar vermiş, çok güzel bir tarih vermiş, çok güzel bir kültür vermiş, birlikte, birlikte çalışma bilinci vermiş. Ve siz onları birleştirmişsiniz. Merkezi yönetim, valilerimiz, kaymakamlarımız, belediyelerimiz, ticaret odamız, Türk Hava Kurumu'nun bilgi birikimiyle, onların yetiştirdiği pilotlarla hep birlikte burada dünyanın en güzel havacılık destinasyonunu yaratmışsınız. Sizleri tebrik ediyorum, heyecanlanıyorum, gurur duyuyorum ben buna katkısı olan Türk Hava Kurumu'nun temsilcisi olduğum için, onun yönetiminde bulunduğum için. Hava Kurumu ailesi adına hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Yine sözlerimin başında Türk havacılığına ve hava sporlarına emeği geçen herkese, başta Atatürk olmak üzere herkesi rahmetle, minnetle, hayat, hayatını kaybedenler rahmetle, herkesi minnetle, şükranla anıyorum.